Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tan ay Roblox hapisten kaçış oynayacağız arkadaşlar. Hapisten kaçacağız. Bugün sizlerle birlikte hapisten kaçacağız arkadaşlar. Hapisten kaçacağız. Bugün sizlerle birlikte hapisten kaçacağız. Biliyorsunuz Çek Çek Emre Çek Çek Emre bir Çek Çek Emre'de ay Çek Çek Bitmez Emre'de çekmiştik bunu videosu. Şimdi Çek Çek Emre ikide çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada videoya like atın yoksa kafanıza vururum. Vururum. Bu arada neyse boş verin, söylemeyeceğim. Bir şey diyecektim ama neyse. Oğlum polis bizi buraya alıyor. Polis bey beni de alın. Kapıyı kırarım. Kapıyı kırarım. Selam polis bey. Bak bir de bana sıkmaya çalışıyor. Anam babanı sıktı vallahi sıktı. Aha vallahi sıktı. Oo kalkan neydi lan? Kalkan gördünüz mü? Dün dün dün. Açın lan kapıları. O kardeş geldi. Arkadaşlar. Ü, ü, kafanıza vururum. Ü, ü. Bugün hapisten kaçacağız. Arkadaşlar. Merhaba polis bey. Aha. Kalkana bak oğlum. Ya bu ne biçim polis? Şimdi ah. Beni bayıltıyorlar. Kel kaldım. Kel kaldım. <laughs> Şuna bakın, kel kaldım ya. Bu arada arkadaşlar ne videosu gelmek istiyorsanız söyleyin. Brawl Stars mı gelsin, P U B G mi gelsin? Ne videosu gelmek istiyorsanız yani söyleyin. Söyleyin. Ama bazen bu son video olabilir çünkü yani bilmem, onu söylemeyeceğim. Size çok büyük bir sürpriz var. O gün o gün söyleyeceğim size, o gün. O gün size söyleyeceğim ve o, o son video olacak. Bu son video değil. Daha devam ediyoruz YouTube arkadaşlar. O YouTube'u bırakıyorum artık çünkü artık neyse. Size söyleyeceğim arkadaşlar. Kesin telefon sıfırlandı diyeceksiniz. Telefonu virüs kaplı diyeceksiniz. Yeni telefon alacak diyeceksiniz. Hayır. Bu telefon kalacak. Bana olacak. Bana. Bana. Yani bana yapacak, alacaklar. Anladınız? O yüzden arkadaşlar bu son video olamaz. Yani. O gün videosu çekeceğim. Neyse biz an anlatmayalım bunları. O son videoda anlatacağım. Bizim biz bugün son video değil. Son videoyu da çekeceğim arkadaşlar. Son video çekme izlemeyi unutmayın. Belki olmaz belki. Belki olmaz. Anladınız ne alacağınızı. Borç çantam nasıl lan? Babacık diyor. Bizim boncuğu tanıyanlar sanır. Ölmedi hala. Öldü diyenler var. Ölmedi. Hayatta çok. on beş sene yaşıyor. Yarın ölecekmiş haberini duydum. Yemeğimi yiyeyim. O nasıl yemek ya? Gülerek yemek yiyorum vallahi.
Lan yesene. Nom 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 cuku cuku nom nom. Cuku cuku nom nom ne oğlum? Lan bir yemek bitmedi olsun. Kalktım bitti lan. Ben montaj yapmak istiyorum ya. Tabii telefonda nasıl montaj yapacağım? Bu ne? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ben bir içecek alacağım ya. Ben içecek alacağım diyorum, almıyorlar bana. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçtık. Sanki söylememiştim. Dışarı çıkamıyorum. Çekici alacaktım. Senin için dağları danan. Şarkı söylüyorum arkadaşlar. Şarkı söylemiyorum. Bir şey söylemiyorum. Vallahi böyleyim ya. Oğlum bu çocuk Arabistan'la baksana abi üstüne. Patron ne haber Arabistan oğlum. Oğlum bu çocuk oyunda produr lan. Ben bu çocuğa istek atayım abi. Bu da o muydu lan? A Ahamat. Ahamat ne ya? Anas. Senin için ben şarkı söylemeye başladım ya. Roblox. Çocuğun adı Roblox lan. Ha bir tane daha Roblox. Bir tane bücür Rospot. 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 Aa vallahi bana kabul etti isteğimi. Küçük Ros. Küçük Ros. Küçük Ros. Küçük Ros. Küçük Ros. Küçük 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 Ros. Selam baba. Öpeyim mi lan seni? Bu video kısa, kısa olacak arkadaşlar. altı dakika falan olacak. Çünkü o kadar uzun çekemeyeceğim. Hapishaneden kaçacağız tabi. Kapıyı açar mısınız? altı altıncı dakikada bitireceğim. Bugün bir tane daha video geliyor. Videonun adı güzel olacak. Çok güzel bir video atacağım. Oğlum tam girişte lan. İçeri giremedik arkadaşlar bu videoda. Ben bir vereyim bak, YouTube videosu çekiyorum. Dur yazayım galiba. YouTube video çekiyorum. YouTube'a video çekiyorum. Video çek. Video. Ay ananı babanı bacağıma vurdum. Ah ah bacağım. Doktor bey video çekiyorum. Bunlar Türk var mı arkadaşlar? Türk Türk. Türk video çekiyorum video. Arabistan çocuk bir şey yazmış ama.
Ama Yiğit Aga. Yiğit Aga. Ahmet Aga. Ben niye Ahmet Aga dedim? Anlamadım ki. Ahmet ar arkadaş. Lan yarabbim deliriyorum deliriyorum Allah ben. Az daha sonunda gidiyordur. Dur baba koş baba koş. Oh oh. Şu arka da çıksana az bir. Şu arkadaş şundan almıştı. Oo, Robux adam Robux vermiş. Adamın adamın Robux var. Ay şu tipe bak lan. Ana hapiste kaldık arkadaşlar. Ben bu video burada bitsin. Çok güzel bitti arasında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Em, Emre ile bugün hapishanede de kaldık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada herkes izleyenlere selam. Bu arada TikTok'u da bıraktım. Buradan beni takip edenlere söyleyeyim. Furkan'ı da söyleyeyim. Zeynep'i de söyleyeyim. Zeynep'le Furkan beni takip ediyor. Onlara da selam söyleyeyim. TikTok'u bıraktım. Ama belki yapabilirim çünkü yani ama illa anlatacak zorundayım ya. Onu da yapalım. Yani aynı TikTok yani hesap yapabilirim ya. Başka hesap. Arkadaşlar bugün videomuz böyle olsun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hapisten kaçtık gördüğünüz gibi ama kaçamadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hapishaneden kaldık arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi hapishanede kaldık arkadaşlar ve kaçamadık arkadaşlar. Bu serinin seri yok arkadaşlar. İşte böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. O zaman güle güle bay bay. Abone olmayı, like unutmayın. Ben bir şey söylemiyorum arkadaşlar.